Vize başvurusunda, konsolosluk sizin dosyanızı incelerken en çok nelere dikkat ediyor biliyor musunuz? Öncelikle, seyahat amacınızın net olması çok önemli. Yani turistik mi, ticari mi, aile ziyareti mi? Belgeleriniz bu amacı desteklemeli. İkinci olarak, maddi durumunuz. Banka hesabınızda seyahat masraflarını karşılayacak yeterli bakiye görünmeli. Aksi halde, seyahatinizi finanse edemeyeceğiniz düşünülebilir. Üçüncüsü, ülkenize geri döneceğinize dair bağlarınız. İşiniz, aileniz, öğrencilik durumunuz gibi geri dönüş sebebiniz net olmalı. Çünkü konsolosluk en çok, geri dönmez mi, endişesi taşır. Ayrıca, belgelerdeki tutarlılık çok kritik. Uçak, otel rezervasyonlarınız ve dilekçeniz birbirini desteklemeli. Unutmayın, vize almak sadece evrak vermek değil, güven vermek meselesidir. Biz Jet Vize Danışmanlık olarak dosyanızı tutarlı bir şekilde hazırlıyor, eksiklerinizi tamamlayarak başvurunuzun güçlü olmasını sağlıyoruz. Vize sürecine dair tüm sorularınız için bizimle iletişime geçin.